Merhabalar Küçük Filozoflar Kamp'tanın değerli aileleri. Bugün kayak kampımız başlıyor. Sarıkamış'ta en sevdiğimiz oteldeyiz. Değerli hocalarımız var.
Evet. Cenk hocamız da üçüncü yılımız.
<laughs> Ve tabii ki kim var?
Aa, beni daha <laughs>
<laughs> Halit Bey'imiz var. Burada bize çok yardımcı oluyor. Otelimizin sahibi sağ olsun. Çok keyifli zamanlar geçiriyoruz sayesinde. Ve ailelerimiz burada geldiler. Giriş işlemlerini yapıyorlar.
Mert, Mert göstersene.
Mert, ne buldun öyle?
Viking.
<laughs> Ay yiyor bir de. Evet, ailelerimiz şimdi odalarına yerleşiyorlar.
Çok güzel. Ben de
Esin Hanımcığım. <laughs> Bu şekilde teşekkür ederiz. Defne, çok tecrübelisin.
erkeklere bir dönüyorum Minecraft.
Kaçıncı kampın bir söyle bana.
Yüzüncü.
Yüzüncü oldum ya, olmamıştır o kadar.
Yüzüncü.
Bence yedinci falan olmuş olabilir mi? Yüzüncü. Yüz gibi mi hissediyorsun artık aileden? Annemiz kaçıncı kampımız? Dördüncü kampımız. Hı hı. Antalyalardan Kars'a geldiler. Evet, kampımız aile tanışma oyunlarıyla başlıyor. Ee, bazı çocuklarımız önden özel ders almak istedikleri için şu an grupta yoklar. Biz kalan grubumuzla tanışma oyunlarımızı oynuyoruz. Şimdi onları göstereceğim size.
Neyse biz kurt ailesi olalım ya. Benim oğlanla kurt oldu söyledim.
Oo, tamam.
Kurt ailesi. Abi. Merhaba.
Sizin ailenizin ismi nedir?
Merhaba.
Ada Hanım.
Polatgiller.
Negiller?
Polatgiller.
Biraz İsminizi bir daha alabilir miyim? Neydi?
Kızçeler.
Kızçeler.
Kızçeler mi? Çok güzel. Kızçe. Evet, sizi tanıyalım.
Tanıt bakalım kendini de.
Kızça Mira.
Evet.
Kızça Mira.
Sen?
Kızça Tülya.
Kızça Tulya. Al Tulya. Kızım etrafa bakmıyorsun.
Devam, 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 devam.
Tulya ver ellerini.
Ee, edelim. Güzel bir ceza oldu.
Hadi.
Bir. Sıfır. Babamız elendi. beş saniye içinde beş uzvunla yere dokun. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Anne yat ya.
Hızlı atıyorsun Zeyno.
Evet, on, dokuz, çizdi.
Çizgi.
Bravo. Evet. Otur. Kuzular hediyeleri vermiştim buradan.
Seni belki daha önce alabilirim diyorum.
Öyle yere mi düşürdük bakalım?
Yorgun olabiliriz.
Defneciğim paylaşabilir misin? Teşekkür ederim.
Bitti mi?
Ne yaptın?
Dağa mı çıkacağız acaba?
Kı.
Şifre dağa çıkma.
Öğretmenim kı nasıl yaptık?
Yaptık mı?
Evet.
Tamam. Kı nasıl yazılıyor?
Sonra biz geldik.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Hocam biz şifreyi çözdük.
Çözdünüz mü?
Evet, şifreyi sor.
Kayak eğitimi.
Şifre neymiş?
Merhaba.
Şifre neymiş?
Şifre neymiş?
Kayak eğitimi.
Kayak eğitimi. Şifre neymiş Ege?
Kayak eğitimi.
Şifre. Söyle yap.
Şifre neymiş?
Kayak eğitimi.
Şifre.
Kayak eğitimi.
Evet, şifre neymiş Zeyno?
Kayak eğitimi.
Şifre neymiş?
Evet.
Kayak eğitimi.
Evet.
Hocam ben biliyorum.
Hatırlamıyorum. Ben hazır değilim. Ben ilk Ben de kayıyorum.
Bu öğrenci mi yoksa şey mi?
Ben ilk defa kaydım.
Ben de yarın biz de kayacağız. Biz de öğreneceğiz.
Hadi beraber.
Ben ilk defa kayıyorum. Ben hatırlamıyorum. Ben ilk defa kayıyorum.
Tamam beraber kayacağız. Evet hocam.
Bir şey diyeceğim.
Kask getir, kask getirsene kask.
Bir şey diyeceğim.
Kask getir, gözlük getir.
Evet Efe'cim.
Aa, ben ilk defa kayıyorum.
Tamam.
Ben de yarın.
Biliyor musunuz
Evet sevgili ailelerim, şimdi çocuklarımız teorik eğitimlerini
Evet, şifreyi dinliyoruz.
Çocuklar bunun ismi kask, tamam mı?
alıp ayakkabı numaralarını ve kayak e, numaralarını, kayak takım numaralarını alacaklar.
Kayakta bunu takmak zorunludur. Düşersek hani kafamızı korur. Hani yere çarptığımızda kanama falan olmaz.
Sonrasında yarın derslerimize başlıyoruz.
Ver hocam. Evet, şu şekilde kask takılır, tamam mı çocuklar? Bunu da kapatın böyle. Bunu kapatmamız lazım. Çünkü düştüğümüzde kask kafamızdan çıkar. Bu da gözlük biliyorsunuz.
Şimdi bütün çocukları aldık ama seviyelerine göre yarın kayakta e, hepsini ayıracağız.
Bilen var mı? Daha önce kullanan var mı? Kullandınız mı?
E, iyi kayanları bir gruba, daha yeni başlayanları bir gruba alacağız ve o şekilde kayağımıza devam edeceğiz.
Tamam. Şu şekilde kullanıyoruz gözlüğü de. Kaskımızın üstünden geçiriyoruz. Evet. Şöyle, tamam mı? Kaskla gözlük şu şekilde takılıyor çocuklar. Gördünüz mü?
Ben kayak yapmayı biliyorum.
Galiba kaskın arkasında gözlük için bir kısım var değil mi hocam?
Bak burada da bir yer var, kısım var.
Evet Esin Hanımcığım, çocuklarınız teorik eğitim alıyorlar. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Biz burada ilk günün yorgunluğunu atıyoruz efendim.
Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz? Sesiniz duyulmadı.
Ay ya
Alınız, mikrofonu alışın lütfen.
bu işi yarın yapsak.
<laughs> Bu ilk günün yorgunluğunu atıyorsun. Bayağı bir rahattasınız yani.
Evet, otel çok rahat. Ee, arkadaşların hepsi çok güler yüzlüler, çok yardımseverler. Biz de geceden bir saat uykunun vermiş olduğu sarhoşlukla günü tamamlamaya çalışıyoruz neşeyle.
Evet Neşe Hanım.
Valla gayet güzel ya. Sessiz sakin. Biz gayet memnunuz hayatımızdan.
Çok iyi geldi yani ama yarına bomba gibi olacağız.
Alıyor muyuz özel ders, kayak dersi?
Evet, yarın sabah alıyoruz.
Yetişkinlerimiz de bu arada kayak dersi alabiliyorlar.
Bakalım. Aslında niyetimiz niyetimiz yoktu
Alacağız değil mi? Alacağız.
Evet evet alacağız.
ama Zeynep bizi kandırdı. İkna ikna etti.
Ne yapacağız? İkna ederim, çok fena. Çünkü çok güveniyorum hocalarıma.
<laughs> Sabah kalkınca neye uyanacağım? <laughs> Bir uyuyayım uyanayım ondan sonra.
Ama ben kararlıyım.
Teşekkürler. Çocuklar çok mutlu.
Kesinlikle ben de kararlıyım Esin'in almasına.
Hadi bakalım.
Esin'le başlayacağız biz sabah.
Benden kaçamazsın Esin.
Evet sevgili ailelerimiz, biraz daha iyi bilen çocuklarımız kayakta yukarıya çıktılar. Biz de onlarla beraber çıkıyoruz. Yanımızda Emre hocamız ve bir ailemiz Neşe.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsın? <laughs> Çok güzel bir manzara var. Şimdi onu göstereceğim size. Evet, durdu hocam. Neden durdu?
Yavaşladı.
Yukarıda şimdi çam ağaçlarının arasında da göstereceğim. Bu çam ağaçlarının özelliği var mıydı?
Tabii ki var çam ağaçlarının özelliği. Ee, sarı çam olması. E, coğrafya.
Tamamı sarı çam değil mi buradaki?
Evet evet, tamamı sarı çam, evet.
Evet. Buradaki karın özelliği neydi hocam? Bir de ondan bahsedebilir misin?
Kristal kar buradaki karın özelliği.
Hı hı.
Alplere yağan karın aynısı. Mesela bu karı kar topu yapamazsınız.
He.
Böyle bir özelliği var. Bu da kayakta tabii ki kayakta keyifli e, anlara neden oluyor.
Yapışmıyor değil mi?
Hani toz kar olduğu için keyiflice kayıyorsunuz.
Evet. Evet, bu arada sevgili ailelerimiz, şimdi bakın aşağıda gördüğünüz çocuklar temel eğitim seviyesindeki çocuklar. Burada Eylül hocam, Beyza aynı şekilde ve bir iki tane de ailemiz var. Bakın çocuklara bu şekilde çok güzel ders veriliyor. E, seviyelerine göre ayırdık. Her grupta dört veya beş çocuk şeklinde eğitimlere devam ediyorlar. Bilen çocuklar yukarı çıktılar. Telesiyejle yukarı çıkıp aşağıya kayarak inecekler. Bilmeyenlere de temel seviyede şu an eğitimleri veriliyor.
Merhabalar Cenk Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Cenk Usta, Kars Sarıkamışlı doğumluyum. Kayağa altı yaşında başladım. iki bin on sekizde sporculuğu bıraktım. Ondan sonra eğitmenlik yapmaya başladım. E, tabii de, defalarca ülkemizi uluslararası yarışlarda temsil ettim. Ve defalarca Türkiye şampiyonu oldum üst üste. Katıldığım en büyük e, iki bin on birde Universiade Olimpiyatlarına katıldım. İtalya'da katıldım iki bin on üçte. E, ondan sonra e, hocalık, eğitmenlik yapmaya başladım.
Evet, biz de burada şampiyonlardan eğitim alıyoruz diyebiliriz.
Evet.
Kayak sporu ile ilgili ne söylemek istersiniz hocam?
Kayak sporu ile ilgili e, kayak e, bay- çocuklarda başlama yaşı beş ile altı yaşındadır. Ve kayak çocuklarda e, daha yetişkinler gibi değil. Çok esnek olduğu için hemen çocuklar kavrayabiliyor kayağı, hemen kayabiliyor. A- Çıkardığımızda bir saat içinde hemen kayıyorlar çocuklarımız. E, kas gelişimi ve vücut gelişimi için yapılabilecek en iyi bir spordur kayak.
Çocukların böyle bir grup dinamiği ve özgüven gelişimi de sağlanıyor, değil mi?
E, tabii özgüveni geliyor tabii çocuklarda.
Evet. Bir de grup dinamiği çok önemli. Burada sonuçta bir disiplin de var. Disiplinli olmayı da öğreniyor sanırım çocuk, değil mi? Kayak çünkü disiplin demek.
Evet, grup halinde oldu mu disiplinli oluyorlar tabii. E, yani dinliyorlar, hemen komut uyguluyorlar. Komut verdiğimizde hemen uyguluyorlar çünkü. Yap, yapmaya çalışıyorlar çocuklar.
Bir de buradaki biraz pistlerden bahsedelim.
Pistlerden,
Sarıkamış özel bir pist, yani kristal kar var burada.
evet, Sarıkamış'taki olan kar kristal kar. İşte bir Alplerde yağıyor, bir de Sarıkamış'ta yağar bu kar. E, pist olarak çok iyi bir pist, uzun pist. E, Sarıkamış'ın Sarıçam ormanıyla meşhur, doğasıyla meşhur bir yer e, pistlerimiz. Güzel yani, güzel yapılabilecek en iyi e, kayak merkezlerinden biri olan Sarıkamış'tır bana göre.
O zaman herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz biz burada.
Şöyle telesiyejimizi de gösterelim. Filozoflarla kayak için birazdan çıkışa geçeceğiz. Telesiyejimize binip, değil mi? Şu anda telesiyeje bindik ve yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım nasıl kayacağız. Yanımda Mert ve Zeynep var. Ne hissediyorsunuz bu kampla ilgili?
Çok güzel.
Eğleniyor musun?
E tabii yani.
En sevdiğiniz şey ne oluyor? Biraz yüksek sesle konuşun. Kayak.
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 Ama hocam bir şey diyeceğim. Çok kısa sürdü be. Hızlı geçti.
Değil mi? Bir de siz çok hızlı çıkıp iniyorsunuz ya hemen. Onu ne yapacağız peki? <laughs>
Öyle değil yani gün.
Değil mi? Aynen, çabuk geçti işte. Çok eğlenince böyle oluyor galiba.
Ben bir de yarın snowboard eğitimi alacağım.
O zaman bir kameraya el sallayın bakalım. Yanımızda Adem Hoca var, Ada var, Tülya var.
Evet, merhabalar.
Evet, şu an telesiyeje nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz Hülya? Yukarı, orta kafeye gidiyoruz.
Orada kafeye.
Oradan, oradan aşağı doğru kayak yapmaya gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Kayacağız oradan.
Oradan kayacağım.
Ka- kayak nasıl?
Bakalım bizi neler bekliyor?
Keyifli mi kayak?
Keyifli.
Evet.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Yaşasın. O zaman kayaklarımızı da gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi kayaklarımızı böyle diktik. Şimdi birazcık sessizliğin tadını çıkarıp şurada ağaçların içinde gezerek yukarıya çıkıyoruz.
Evet.
Ve sonra heyecanla aşağıya ineceğiz. Değil mi?
Hızlı değil ama.
Evet. Temkinli bir şekilde ineceğiz. Zaten Adem hocamız bizim yanımızda.
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, küçük filozoflarla kaymaya hazırız.
Evet sevgili ailelerimiz, artık üçüncü günün sonuna doğru geldik ve güzel kayakçılarımız burada. Kendisileri bayağı iyi kayıyorlar. Hızlarına yetişemiyorduk. Ben bir böyle yakaladım onları, şimdi onlarla hemen bir konuşmak istiyorum. Ege, söyle bakalım nasıl geçti?
Güzel.
Nasıl kaydın? Çok hızlı kaydın mı?
Evet.
Ne kadar hızlı kaydın? Sence kaç kilometre hıza çıktın?
Bilmiyorum.
Bence yüz kilometre hıza falan çıkmışsındır. Abartmış olabilirim tabii ki. Evet Mira, gel bakalım böyle.
Eğlendin mi? Eğlendin mi kayakta?
Eğlendim.
Sence nasıl bir spor kayak sporu?
İyi.
Güzel mi?
Güzel.
Keyifli. Evet Zeyno, sence nasıl geçti kayak kampın?
Ya eğlenceli geçti, eğlendim. Kayak zaten çok zevkli ve yani çok zevkli bir spor, o yüzden çok eğlenceli geçti.
Hı hı. Mert, nasıl geçti kayak sporu, kayak kampı?
Güzel geçti ama çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı geçiyor değil mi? Birazcık daha uzun mu yapsak acaba? Ne yapalım?
Kampları uzatabiliriz.
Bir hafta yapın.
Bir hafta yapın diye.
Bir haftada.
Bir, bir de yılbaşında bir tane kayak kampı yapalım.
Yüz hafta.
Oo, nasıl, nasıl olur?
Yılbaşına kadar.
Yılbaşına kadar. Hocam söyleyelim, Halit Bey'le konuşalım da yılbaşına bize özel fiyatlar versinler.
Evet.
Biz de yılbaşı için belki güzel bir kayak kampı yaparız.
Kampları uzatabiliriz.
Evet hocam, ne diyorsun?
on iki gün.
Kampları uzatabiliriz. Çok güzel gidiyor. Kar güzel, hava güzel, her şey güzel. Çocuklar kaydıkça hızlanıyor.
Böyle isteyince de ulaşamıyoruz ya böyle uzaktan uzağa.
Evet. <laughs>
<laughs> Kayak olunca. Ee, çocukların nasıl performansları?
Çok iyi.
Evet.
Her kaydığında daha iyi ileri gidiyor. Her inişte daha iyi.
Evet, şimdi bu grubumuz, e, daha önceden kayak yapmış çocuklarımız. Onları bir gruba topladık ve onlar daha fazla, e, daha hızlı kaydılar ve aynı zamanda daha fazla, e, daha yükseklere çıktılar daha doğrusu. İlk hemen başladıkları gibi pistlerden kaymaya devam.
Kırmızı piste çıkıyoruz. Kırmızı pist.
Kırmızı pist. O, şimdi kırmızı piste mi gidiyorsunuz?
Evet, kırmızı piste. Evet, birazdan orada çıkıp kayacağız en tepede.
En tepeye.
En tepeye, şaka yapıyorsunuz.
Zirvede, evet. Zirvede kayacağız.
Vay, bu, bu küçücük Minadız kayacak mı zirveden?
O da kayacak.
Peki bu Ege?
Ege de kayıyor.
Vay be, çok enteresan. Biz daha kırmızı piste çıkamadık. Ee, bakalım sonunda yakalarsak kayarken göstereceğiz size. Ama belki de yakalamayı, yakalayamayabiliriz. Çünkü ben onlar kadar hızlı kayamıyorum.
Hocam çok iyi kaydı. Çok dik yerler vardı.
Nasıldı?
Bayağı dik yerler vardı. Bayağı eğlenceli.
Bravo size. İkinci günde kırmızı piste çıktılar.
Ah ben.
Hadi kay.
Evet sevgili ailelerimiz, Sarıkamış Kayak Kampımızın üçüncü akşamındayız. Çocuklarımıza kayak sertifikalarını vereceğiz. Hep birlikte güzel anlarımızı kaydediyoruz şimdi. Hadi gelin bakalım.
Bir, iki, üç, kayak!
Alkış, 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 alkış. Evet. Bir de fotoğraf.
Bir de fotoğraf. Yalçın abiye bakın.
Gülümseyin.
Madalyonu, belgeni buyur.
Bravo Zeynep.
Bravo Zeynep.
Tebrik ediyoruz. Bravo.
Diyor. Ee, o da yoruluyor. Tabii bizim hocalarımız da çok yoruluyor ama o bize öncülük ettiği için biz ona bir tane plaket vermek istiyoruz.
Oo, bunu beklemiyordum. Sürpriz oldu.
Kabul ederse
<laughs> Aa, çok teşekkürler. Ay, ay çok zarifsiniz gerçekten.
aynen. Böyle e, bir, evet.
Bravo.
Hadi gel anneciğim. Sezon finali. Bir dakika, bitmedi, bitmedi bir saniye. Evet.
Korkma korkma. Siz?
Sevgili ailelerimiz, sizlere de kocaman bir alkış. Ayağınıza sağlık. Sizleri tanıdık. İyi ki tanıştık, iyi ki geldiler.
Evet sevgili ailelerimiz, dört günlük Kars kayak kampımızı, Sarıkamış kayak kampımızı sona erdiriyoruz. Artık şimdi servisler, e, ailelerimizi alıp havalimanına bırakacaklar. Çok güzel zamanlar geçirdik. Herkesi bekliyoruz.